Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Anne Çocuk Beslenmesi 2019 çıkmış vize sorularıyla karşınızdayım. Bir besin kavramının en açık tanımı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A. Yaşamı sürdürmek için ihtiyaç duyulan inorganik ve organik kimyasal maddelerdir. Cevabımız A şıkkı. Diğer seçeneklere de bakalım. B. Protein, vitamin, mineral, yağ, karbonhidrat ve su olan besin öğeleridir. C. Büyüme, yaşamın sürdürülmesi ve sağlığın korunması için vücudun gereksinimi olan öğeleri yeterli miktarlarda ve uygun zamanlarda almak için bilinçli yapılması gereken eylemdir. D. Büyüme ve gelişme için gerekli olan sıvı, enerji ve tüm besin öğelerini içeren biyo yararlılığı yüksek, sindirimi kolay doğal bir besindir. E şıkkı. Vücut için ihtiyaç duyulan enerji ve besin öğelerinin her birinin yeterli miktarda alınması ve vücutta gereken şekilde kullanılmasına yeterli ve dengeli beslenme denir. Zaten burada cevabı da vermiş, dengeli beslenme yani. Onun tanımı A şıkkı olacak arkadaşlar tabii ki. 2. Yukarıda özellikleri verilen mineral hangisidir? Kan pıhtılaşmasında görev alır. Kan şekerini düzenler. Uzun süre fazla tüketilmesinde karaciğerde hasara ve kalp spazmına neden olur. Cevap manganez. 3. Çocuk proteinle birlikte enerji yönünden de yetersiz besleniyorsa marasmus hastalığı görülebilmektedir. Marasmus çocuk hastalarına hangi yaş aralığında rastlanmaktadır? Cevap 6 ay ile 3 yaş olacak. 4. Vücut için en hızlı enerji kaynağı olan karbonhidratlar. Boşluk doldurmalı bir soru. Vücuttaki biyokimyasal olaylara yardım eden vitaminler, en çok enerji veren yağlar, sağlıklı bir kemik ve diş yapısı için önemli olan mineraller ve vücutta bulunması zorunlu olan su, vücut için gerekli besin öğeleridir. Böyle bir soru bu sınavda da bekliyorum arkadaşlar. Sıralamasını sormuş boşlukların. Karbonhidratlar, vitaminler, yağlar, mineraller olacak. 5. Vitaminin en açık tanımı hangi seçenekte verilmiştir? Gördüğünüz gibi tanımlara çok önem veriyorlar. İnsan metabolizması için gereken ve organizmaya besinlerle ya da ilaç olarak dışarıdan sağlanan bileşikler olarak tanımlanmaktadır. 6. K vitamini yetişkinlerde %40 mg, bebeklerde ise 2 mg bölü kilodur. Kilogramdır. Kilo başına yani. 7. Hangisi minerallerin en açık tanımını kapsar? Doğada yaygın olarak görülen inorganik maddelerdir. Tekrar bir tanım sormuşlar gördüğünüz gibi. 8.
Bir çocuğun beslenmesine dikkat etme hangi dönemde başlanmalıdır? Doğum öncesi. 9. Aşağıdaki hangileri çapraz bulaşmaya sebebiyet veren gıda dışı etmenlerdendir? Gıda dışı etmenler. 1. Hapşırınca ve öksürünce ortaya çıkan tanecikler. 2. Tuvaletten sonra yıkanmamış eller. 3. Çiğ etin sularının diğer besinlere teması. 4. Mutfak tezgahı ve doğrama tahtası. 1, 2 ve 4. 3 neden değil? Çünkü et bir besin öğesidir. Besindir yani. 10. Yukarıda özellikleri verilen besin öğesi hangisidir? Oksijen ve hidrojen atomlarından oluşmuş organik bileşenlerdir. B. Beynin kullandığı tek enerji kaynağıdır. Bu önemli bir şifre. Beynin kullandığı glikoz, glikozun diğer şeyi de karbonhidrat. Yani o karbonhidratın içinde bir alt basamağı glikoz. 11. Gebelik öncesi alınması gereken kalsiyum miktarı ne kadardır? 1200 mg. Gebe kadının günlük öğün sayısı kaç olmalıdır? 5. 13. Gebelik süresi boyunca toplam kilo alımı kaç olmalıdır? 10 ile 14 kilogram. 14. Doğumdan sonra ilk 5 gün içinde salgılanan protein yönünden çok zengin olan süte ne denir? Kolostrum. Bebeğin ilk aşısı da diyorlar buna. 15. Sütün salgılanmasını uyaran hormondur. Memenin büyümesini uyarır. Sütün devamlılığında rol oynar. Yukarıda özellikleri verilen hormon nedir? Prolaktin hormonu. 16. Hamilelikte sürekli mide bulantısı yaşarken nasıl sağlıklı beslenebilirim diyen bir kişiye nasıl bir öneride bulunulmalıdır? Kraker, üzüm, kavun ve zencefil tüketilmelidir diye bir cevap verilebilir. 17. 6-8 mg demir ihtiyacı hangi yaş grubuna aittir? Oyun çocuğu. 18. Hangisi besin öğelerinden değildir? Protein, vitamin, enzim, mineral, karbonhidrat. Tabii ki enzimler değildir. Enzimlerin yerine ne gelecektir? Yağlar değil mi? Evet. 19. Hangi vitamin bağırsağın ileum ve jejunum kısmında emilir? B12 vitamini. 20. Aşağıda verilenler arasında anne sütünün diğer yararlarından hangileri doğrudur? 1. En çevreci besindir çünkü maliyetsizdir. 2. Sağlık harcaması yoktur. Tedavilerde iş gücü ve zaman kaybını en aza indirir. 3. Bebeğin bağışıklık sistemine güç verir. 4. Çene diş gelişimini sağlıklı yönden etkiler. Cevap 1 ve 2 olacakmış arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.